Anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile bayrakların göndere çekilip yarıya indirilmesi, Anıt Özel Defteri'nin imzalanması, Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın oğlu Sayın Serdar Denktaş'ın konuşması, Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın konuşmaları.
Kıbrıslı Türk'ün yaşadığı en zor günlerde pes etmemiş, insanımıza mücadele azmini yayabilmişti. Halkı adına yürüttüğü davası esnasında gün geldi vatanından kovuldu, gün geldi vatanına kovuldu. Halkına, davasına, devletine ve ana vatanına asla sırt dönmedi. Kimseye boyun eğmeden, davasından zerre kadar sapmadan, ısrarla ve inatla Kıbrıs Türk'ünün saygın bir halk olması, dünya içinde hak ettiği yere ulaşabilmesi için uğraş verdi.
1974 20 Temmuz Harekatı'nın öncesinde o akşam Atatürk rüyasına giriyor. Sayın Denktaş diyor Atatürk kendisine, konjonktör değişmiştir. Hazır ol. Ve erken saatlerde Asaf İlhan'ın telefonuyla uyanıyor ve kendisine hayırlısı olsun, müjde veriyorum, Türk askeri adaya çıkıyor demesiyle Sayın Rauf Raif Denktaş'ın hayatının en önemli, en duygusal anını yaşaması ve kendisi de ifade etmiştir. Kendisi Türk askerini tekrar adaya getiren adam olarak anılmak istemektedir. Ve son nefesinde de bizlere vasiyeti egemenliğe, devlete ve Türkiye'ye sarılınız demesiyle bizlere veda etmiştir. Şu anda ben halkıma sesleniyorum. Ben de Denktaş'ın bir öğrencisi ve talebesiyim. Çocukluğumdan bu yana babamın bana verdiği öğütler, onun söylemleriyle yetişmiş, gelişmiş ve bir noktaya gelmiş, seçilmiş bir cumhurbaşkanı olarak ona buradan vaat ediyorum. Onun ısrarla üzerinde durduğu egemenliği şu anda ben dünyaya haykırmaktayım. Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne, yabancılara, her türlüsüne artık federal temelde bir anlaşmanın tarihe kavuştuğunu, çünkü hiçbir zaman iyi niyetli bir müzakere süreci ile karşı karşıya kalmadığımızı, netice itibariyle Crans-Montana'dan sonra artık egemen eşitlik temelinde yan yana yaşayan işbirliği içerisinde iki devletin var olmasıyla Kıbrıs'ta ancak adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmaya varılacağını gür sesimizle, halkımızın da desteğiyle, Türkiye'mizin de tam uyum içerisinde dünyaya haykırmaya devam ediyoruz.